Karanlık, perdeler muallak, şarkılar siyah çalar, çocuklar hasarlı. Gökyüzünde yıldız bile yalnız kayardı. Yeryüzünde hayat, roman ve masaldı. Otururken anlat, kahraman olanları. Anlatırken dil yarası, soğuk demler ayrılığı. Çünkü karanlığın bahçesinde güneş doğmadı. La havle ve la kuvvete, ışıklar azaldı. Azrail selam durur, ağlar yağmur bulutları. Gökyüzü de yas tutar, sanki siyah gökkuşağı. Akan alın teri, kazdıkları kara mezardı. Akan gözyaşları, çaresiz bir somaltı. Hoşça kal ne demekti? Geride kalanların sırtlarında bıraktığı el izleri miydi? Sorma, ellerini aç, dua et de ki yattıkları yerde utandırma ya Rab. Kömürü kağıdı eline al, hoşça kallar yaz roman gibi, ama bazen masallarda kal. Herkes anlatsın seni, kömürü kağıdı eline al. Hoşça kallar yaz roman gibi, ama bazen masallarda kal. Herkes anlatsın seni. Kömürü kağıdı eline al. Hoşça kallar yaz roman gibi, ama bazen masallarda kal. Herkes anlatsın seni. Sorma, sorma. Bekleyişler içinde bir doğar belki umut. Soma, soma. Kirlenmez yüzleri, sen git siyaset yap somurt. Sorma, sorma. Bayramda bile yalnız kalacak bir anne ve kaç çocuk. Soma, soma. Serinletmez yürekleri yukarıdaki bulut. Sorma, sorma. Ayrılık kapısı sonbahardır, ruhlar çırpar kanat. Soma, soma. Uzun kuytu yolda çöktü dizler, düğümlendi nutuk. Sorma, sorma. Gerçeklerle yüzleşen bir çocuk habersizce oynar. Soma, soma. Yüzlerce çıkan yaprak soluk tabut sükut. Kömürü kağıdı eline al. Hoşça kallar yaz roman gibi, ama bazen masallarda kal. Herkes anlatsın seni, kömürü kağıdı eline al. Hoşça kallar yaz roman gibi, ama bazen masallarda kal. Herkes anlatsın seni.